Oo, çok iyi. Bir evlek mi?
Hayatım o burası işte.
Bir evlek de?
He, bir evlek.
Yoksa bura komple.
<laughs> Manyak ya.
Ha, bura komple ise tohumu az aldı.
Yok yok, bura yeter.
Ne?
Yeter. Merhaba arkadaşlar. Fatma ve Çocukları adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates dikimini gösteriyorum. İyi seyirler dilerim. Yapmış olduğumuz işlemleri de ara ara sizlere anlatacağım şimdi. Öncelikle önceden yapmış olduğumuz evleklerimizin içerisine patates tohumlarımızı aralıklı bir şekilde diziyoruz.
Şu komple mi Fatma burası? Sana soruyorum. Şura komple mi? Saçmalama, bu az tohum.
Yeter canım o. Evet, ara ara da eşim ile konuşmalarımız geliyor. Patateslerimizi yerleştirdikten sonra arkadaşlar toprağa kazmayla çukurlar açıp patateslerin cilleri yani filizlenmiş yerleri üste gelecek şekilde toprağın içerisine, açtığımız çukurun içerisine yani koyuyoruz ve üzerini toprak ile kapatıyoruz. Bu işlemi tüm evleklerimiz bitene kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Hepsini patates ekeceğiz. Eşim patatesleri evleklere diziyor. Ben dikiyorum. Halil İbrahim oğlum da videoyu çekiyor arkadaşlar. Aslında evlek yapması kolay. Patatesleri dikmesi de kolay bana göre. Yani bana göre en zor olan kısım bahçelerde, bahçelerin otlandığı zaman o otunu seçmek. Çünkü sürekli orada eğilmek zorunda kalıyorsunuz. O otları seçerken insanın beli gerçekten arkadaşlar yani gidiyor.
Babamı da çekiyorum, annemi de. Babamı da çekeceğim. Her tarafım rüzgar.
İyi mi Fatma? Şimdi geçtik uzun diğerine. En uzunu yapıyoruz Fatma.
Gittikçe kısalıyor zaten.
Yok, kısalmıyor. Kısalıyor.
Bak bak. Şık, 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 şık.
Şık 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 şık.
Bir de şuna bak oğlum. Şimdi bak. Şık şık. Şık şık. Şık şık şık.
Olmaz.
Ya.
Şık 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 şık. Şık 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 şık.
Ama şeyli olmadı oğlum. Kafiyeli olmadı senin.
Şık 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 şık.
Öyle değil öyle. Şık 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 şık. Ne biçim şık.
Şık şık.
Şeyli olmuyor. Güzel olmuyor seninki.
Şık şık.
Şık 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 şık. Ya. Gördün mü şık şıklarını?
Şık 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 şık.
Hemen ağzını olur. Bak bir seferde ne kadar aldım bak. Şık. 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 Şık şık. Şık. Şık şık. Şık şık. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Ya.
Kolaydı.
Sağ olasın anacığım.
Mustafa Ramazan. Mesela bir yerde olsa 5 dakika daha orada olur 10 şey arabalan git ha bu baştan çök bir sıra oğlum.
Ne? Ne anne? Şurayı halledeyim hemen dökeceğim.
Ha bak taş ya. Ha böyle çök ki taşlara hiç dağılmayacak. Ha böyle çök diyeceksin kıyı. Allah bilir oğlum ben burayı bak böyle etmezdim, taşlar hep örtük kal. Ha böyle bir o ah buraya ha böyle bir sıra ha böyle çök.
Tamam anne, nasıl diyorsan öyle yap.
Ha böyle çök bir oraya hiç atılmayacak. Öyle dursun bostanın başında.
Şık.
Şık şık şık.
Taşları 5 dakika daha
Şık şık şık.
Şık.
gelirse de bulur da çöker.
Şık. Bak nasıl şık şık diyorum, izle. Bir avucuma aldım. Bak iki evleyi birden şık şıklayacağım bak. Şık. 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 Gördün mü şıkları? Bitti Fatma.
Ali yetmez.
Tabii arkadaşlar biz bu şekilde ekiyoruz. Patatesi sıra sıra olarak ekiyoruz. Fakat bazı kişiler de kuyu şeklinde ekerler. Kazmayla daha büyük bir çukur açıp 4-5 patatesi aynı çukura koyup daha sonra üzerini kapatırlar. Yani birazcık fasulye dikimine benziyor. Ama o şekilde ekenler de var yani.
Anne, telefonu düşürdüğüm yeri kırpacaksın değil mi?
Telefonumu düşürdün.
Evet.
Aferin.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eşimin şık şık şarkısıyla güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir izlerken. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.